Ben on bir yaşındayken Minecraft'ta bu kadar alan görüyordum. Bu alanlar gittikçe arttı. Minecraft'ın optimizasyonu iyileşti, bilgisayarlarımız iyileşti. Ama Minecraft'ta şu ana kadar otuz iki chunk maksimum görebiliyoruz. Üzerine shader da eklediğinizde oyun oynanmaz hale gelebiliyor. Peki tüm bu chunk sınırlandırmalarını kaldırsak ve bilgisayarımızı en son seviyede zorlarsak ne kadar chunk görebiliriz? otuz ikiden daha fazlasını görebilir miyiz? Üzerine shader koyup daha da güzel görebilir miyiz? Evet, bunu pekala yapabiliyorsunuz. Fakat bunun için o kadar fazla mod birbirleriyle kombine çalışması gerekiyor ki Minecraft'ın Java sürümünü ancak bu şekilde optimize edebilirsiniz. Bütün bu chunkları görebilmek için ana modumuz Distant Horizons. Bu mod aslında yapay chunklar oluşturuyor. Siz oyunu on chunk mı açtınız, beş chunk mı açtınız? Geri kalan görebileceğiniz bütün chunkları sahte olarak oluşturuyor. Detayı o kadar fazla düşürüyor ki siz uzakta olduğunuz için o detayları tam olarak zaten fark edemiyorsunuz ve bu şekilde illüzyondan yararlanıyor. Mesela bu güzel gün batımını kaydettiğim bu videoda gördüğünüz ilerideki bütün pikseller aslında öyle gözükmüyor bile. Ben gerçekte sekiz on chunklık bir alan görebiliyorum. Diğer kalan bütün yerleri mod seed'e bakaraktan kafadan tamamlıyor. Patates bir bilgisayara sahipseniz bile bütün bunları yapabilirsiniz. Ha, bu kadar fazla göremezsiniz ama her türlü performansınız aşırı derecede artacak. Totalde dokuz modumuz var. Indium, Iris Shaders, Lithosphere, Noisium, Sodium, Terralit, Concurrent Chunk Management Engine, Distant Horizons ve Tectonic. Hem görüntü modları hem optimizasyon modları hepsi birbiriyle bir bütün olarak çalışıyor. Chunklarınız daha hızlı yükleniyor. Chunklarınız daha optimize yükleniyor. O kadar milyar dolarlık şirketin yapamadığını mod yapımcıları yapıyor. Siz de bütün saydığım modları kurmak istiyorsanız direkt olarak bir hazır paket yaptım. İndirme linkini bugünkü Kick yayınıma koyacağım. Saat ikide on dört sıfır sıfırda kick nokta com slash adal'a gelip ziyaret edebilirsiniz. Başka Minecraft içerikleri de yapıyorum zaten. Mod oradan indirebilirsiniz. Daha sonra da Discord'da zaten modları paylaştığım bir oda var. Oraya atacağım. Bu videodaki amacım da hayatta kalmak olacak fakat moda bazı korku elementleri de ekledim. Tabii bu sırada bilgisayarım yardım çığlıklarıyla <laughs> haykırıyor. Odanın derecesi bile çok aniden değişebiliyor. Ama açıkçası Minecraft önceden iki bin on birde başladığımda belki hiçbir şey göremiyordum ama uçsuz bucaksız bambaşka diyarlar, neler olduğunu bilmediğim bir dünya hayal ediyordum. Zombilerden korkuyordum, hangi alet edevatları yapabileceğimi bilmiyordum, hep bir gizemdi. Bu videoda Minecraft'ı sizinle tekrar keşfedeceğiz.
Hey, selam, ben Adal ve bugün evet, ilginç bir şey yapacağız. Yani şuranın güzelliğine bak. Bambaşka bir oyunda oynuyorum gibi hissediyorum ama öyle bir şey de yok. Oğlum bu burası baya güzel demir damarlarına sahipmiş ya. Manzara güzel. Şöyle madenlerin sıklığı çok güzel. Eskiden Minecraft'ı nasıl oynuyorduk, nasıl hissediyorduk? Aha da böyle hissediyorduk hani. Huh. Bu arada bunu tamamen bir seriye çevirmemi ister misiniz? Hani böyle deliler gibi chunkların içerisinde oynayıp da oyunu bitirmeye çalışmam. Hoşunuza gider mi acaba? Eğer hoşunuza giderse bu şekilde devam edeceğim çünkü. Aha oğlum ne oluyor lan? Oğlum şımartıyorsunuz beni ha. Abi bu ne? Tamam almayacağım, daha fazla almayacağım. Özellikle fantastik kısmı şu. Aha. Oo, orada süper bir köy var. Ben bütün bunları alayım. Köyde güzelce eritirim. İşin mistik kısmı, ben normalde ilk iki bin on bir yılında bu videoları çekmeye başladığım zaman bilgisayarım shader'lı acayip kasıyordu ve minimum ne görebiliyorsam orayı görmeye çalışıyordum. Şimdi şuna bakın abi. Ve bilgisayar güzel dayanıyor. Küçük bir çocuksun ve anne baban ne kadar iyi bir laptop alabiliyorsa ki en iyisini almaya çalışıp ortalama üstü bir bilgisayar alıyorlardı her seferinde. Ben de para biriktiriyordum. Asla gidip iyi harcamıyordum. Mesela bayramlarda el öpmeden el öpmeye vesaire toplanıyordu. Ondan sonra bilgisayara katkısı oluyordu. Şimdi çok tatlı bir köy var burada. Vay vay vay, çok güzel ya. Minecraft hani köy dediğim böyle oluyor ya. Yaşayan bir yer hissetmen lazım. Ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı? Ya sizden çaldığım elmaları yiyeyim bari. İyisiniz iyisiniz. Ne yaptılar lan, üzdüler mi seni de? Bu evde kiminse bayağı iyi ev. Demirci, buradan güzel şeyler çıkar. Madenleri özellikle burada eritmemiz lazım ki zaman kazanalım. Bunları koyalım şuraya. Onun dışında böyle zırhtır, settir. Ha bak şöyle ekstra demirler. Demir kazma direkt. Her şey yolunda abi. Tamam. Köylülerden ekstra çalmayacağım. Bu her şeyi darmadağın etmeyeceğim. Merhaba, nasılsın? Ama yani çok kıskandım ya. Şöyle bir evin olacak. Şöyle yanardağın yanında. Of of. Mis gibi burada bahçeniz var. Kendi bitkilerinize bakıyorsunuz. Bu evin içerisini çok merak ediyorum. Bu kadar güzel konuma sahip. Nasıl yaptınız abi? Uf, şömine. Ah. Koltuğum burada. Mis gibi. Birazcık daha geniş olabilirmiş böyle bir yerde agalarınla oturmak. Burası direkt yatak odası ve yanardağa bakıyor. Abi sen böyle bir evin var. Tamam hadi güzel, her şey çok iyi de. Bir insan neden şu an yapacağımı yapmaz ki? Şundan alıyorsun abi. Şöyle baltanı yapıyorsun ve şuraya kendin ayrı bir pencere yapıyorsun abi ya. Bu ne kadar zor olabilir? Şu manzaraya, şu güzelliğe bak. Bu güzellikten mahrum kalmak gerçekten hoşuna gidiyor mu senin? Yatakta yatıyorsun. Şöyle bir manzara var. Şuradan geliyorsun, bakıyorsun böyle etrafa.
Daha ne olsun ya? Evet, End'deyiz. Güzel tatlı ejderha. iki bin on birden beri neredeyse hiçbir şey eklemediler ama olayımız bu değil. Normalde burada olduğunuz zaman etraftaki diğer adaları göremezsiniz çünkü çok uzaktalar ama şuna bir bakabilir misiniz? <laughs> Bu ne? Bu ne? O kadar iyi ki. Bu adalara kadar gidip şehirleri görebilecek miyim onu bulmam lazım çünkü neden olmasın? Apayrı bir olayı var. Normalde oyunun en kötü şeylerinden biri bu yerde kaybolmak. Çünkü End o kadar kötü bir yer ki. Hala End güncellemesi bekliyoruz. Mojang lütfen yap artık. Çünkü son çaren ama bak. Ta nerede? Görebiliyor. Evet, oyundaki en büyük sıkıntılardan biri herhalde End City bulmak. Çünkü sadece çölün ortasında rastgele hareket ettiğinizi düşünün. Ama ben şu an onu görebiliyorum. Hatta arkasındaki bambaşka bir End City'yi de görebiliyorum. Şu an arkamı dönüyorum. Aha orada ama yeter. Evet, şurada bir tane daha var. Her yerdeler. Her türlü görebiliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Bakın zaten burada var. Burada bir tane var. Sonra gidiyorum. Burada bir tane, burada bir tane. İleride bir tane olduğunu görüyorum. Burada bir tane var. Şurada bir tane var. Burada bir tane var. Ee, başka nerede var? Sen varsın. Sen varsın. Ardından sen varsın, sen varsın, sen varsın, sen varsın. Şu an bilgisayarım o kadar sıcaklaştı ki yani bütün oda klimaya rağmen alev alıyor. Birazdan bayılacağım. Yani Mojang'in oyunu bu kadar optimize etmesini düşünmüyorum yani. Baksanıza ne kadar güzel. Ne kadar uzakta olduğuna bakın şimdi. <laughs> Görebiliyor musunuz? Hayır. Büyük ihtimal ekranda seçemiyoruz bile, hop. Ama orada. Yani aşırı aşırı ilerisini bir şekilde böyle kötü görsem de en azından orada bir şeylerin olduğunu biliyorum. Ve bunların da nakarat meyveleri olduğunu da biliyorum. Buradaki siyahlıkların. Zaten hani bu bakışta ben bir şey göremiyorum. Zaten normal bir oynayışta şu an benim gördüğüm şeyin hiçbir şeyini göremiyorsunuz. Normal oynayışta maksimum böyle görebileceksiniz. Yani onun da arkasındakinin arkasındakinin arkasındakini görme perspektifinizin olacağını zaten zaten düşünmüyorum. Ama her şey çok çok tatlı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu yaparken bilgisayarım çok çok ağladı. Bilgisayarım için beğenin, yorum atın. Tabii ki bunlar <laughs> YouTuber şeylere bakın. Tatlı kedim var. Kedim için beğenin. Onun için yorum atın. Ben de tatlı olabilirim belki. Benim için ya. <laughs> Saçma sapan şeyler. O zaman neyse, YouTube algoritması için önemli şeyler bunlar. O yüzden istiyorum. Yoksa hani videoyu ben yaparım. Zevkle izlersiniz. Gerisini YouTube halleder ama öyle YouTube işlemiyor. O zaman bambaşka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.